Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle t t t t telifsiz müzikler dinleyeceğiz. Arkadaşlar bugün sesim de biraz kötü, o yüzden size kötü karşılama yaptığım için özür dilerim ama abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Şimdi telifsiz şarkılara başlayalım arkadaşlar.
Can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within. Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Arkadaşlar bundan biraz sıkıldığınızı biliyorum, o yüzden bunu geçeceğim. Geçtim ama açamadım.
Arkadaşlar bundan da sıkıldıysanız başka bir şarkıya geçebiliriz. Biraz daha dinleyelim. Açayım. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. O yüzden bay bay ama abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar.